Selçuklu Devleti de tuzağıma düşmüş bir av hayvanıdır, ayakları bağlı. Kuşatmalarımla, salık verdiğim vergilerimle karnını yırtarak açtım. Şimdi de cihana diz çöktürdüğüm pusatımla ve görklü ellerimle Sultan Gıyasettin'in kalbini sıkmak için topraklarınıza geleceğim. Lakin vereceğin kararla Sultan Gıyasettin kaybederken kazanan sen olacaksın. Ertuğrul Bey, şimdi kutlu otağımda senden bana tabi olmanı isterim. Ben Hanlar Hanı Ogeday'ım. Ben itimat ettiğim yiğitlere sadece bir kez teklif yaparım.
Sözleriniz obasıyla yurt tutup kök salmak isteyen benim gibi bir uç bey için büyük bir şereftir. Evvela teklifinizden kıvanç duyduğumu bilmenizi isterim. Cihanın gördüğü en büyük han olan Hanlar Hanı Ögeday Han'a tabi olmayı kabul ederim. Sizin kutlu yolunuzda Anadolu topraklarını ihya ve idare etmek benim için şereftir.